sekiz Kasım'da yapılacak ara seçimlere on beş gün kala Demokrat Başkan Joe Biden kampanya çalışmalarına hız veriyor. Biden sekiz Kasım'dan önceki son haftada kampanya reklamları, aday etkinlikleri ve ünlü isimlerin mesajlarıyla mitinglere öncülük edebilir. Bugün de Biden çalışanlara moral konuşması yapmak üzere Washington'da Demokrat Parti Ulusal Komite Merkezi'ni ziyaret etti. Begüm Dönmez Ersöz karşımızda. Begüm, ne mesajlar verdi Başkan Biden?
Dilgi, Amerika'da artık ara seçimlere on beş gün gibi çok az bir zaman kaldı. A B D Başkanı Joe Biden da bugün Demokrat Parti'nin e, Ulusal Komitesi'nin genel merkezindeydi ve orada e, partililere seslendi Biden. E, mesajlarının e, mesajları daha çok ağırlıklı olarak e, ekonomiye odaklandı e, denilebilir. E, Demokratlar olarak e, Amerika'da enerji fiyatlarını düşürdüklerini, e, günlük yaşam maliyetlerin, masrafların miktarının e, düştüğünü ifade etti Biden. Cumhuriyetçilere epey sert sözlerle yüklendi diyebiliriz. A B D Başkanı Joe Biden'ın gündeminde bu bağlamda Cumhuriyetçilerin mahkemeye taşımış olduğu öğrenci kredisi borcu affı konusu vardı. A B D Başkanı Biden bu programa sadece bir hafta içerisinde yirmi iki milyon kişinin başvurduğuna dikkat çekti. Fakat Cumhuriyetçiler ne yaptı? Federal hükümete dava açtılar ve bu öğrenci kredisi borcu affı programını bloke ettiler diyerek Cumhuriyetçileri eleştirdi. A B D Başkanı Joe Biden bunun dışında Cumhuriyetçilerin sosyal güvenlik ve Medicare sağlık sigortası konusunda bir kesintiye gidilmemesi halinde Biden'ın bu konuda Cumhuriyetçilerin taleplerine boyun eğmemesi halinde ekonomiyi rehin almakla suçladı Cumhuriyetçileri Demokrat Başkan Joe Biden. Seçimin öneminin altını çizen mesajlara dikkat çekti Joe Biden'ın sekiz Kasım'daki Sonuçları açısından daha önemli bir seçim düşünemiyorum dedi A B D Başkanı ee, ve Amerika'nın önümüzdeki on yıl boyunca gidişatını etkileyecek olan ve nasıl bir ülke olacağını şekillendirecek olan çok önemli bir seçim olarak nitelendirdi sekiz Kasım'daki seçimleri. Senato ve Temsilciler Meclisi'nde denetimin çoğunluğun demokratlarda olup olmamayı, demokratlarda olmayı sürdürüp sürdürmeyeceği konusunun çok önemli bir mesele olduğunun altını çizdi Biden. E, şunu da söyledi aslında, akıntıya karşı kürek çekiyoruz ama akıntıyı da yeniyoruz dedi. Biraz anket verilerine değindi A B D Başkanı. Bundan sonraki süreçte, yani seçim biraz daha yaklaştıkça demokratların biraz daha avantajlı konuma geçeceğini ifade etti A B D Başkanı Joe Biden. Dolayısıyla E, halkı, insanları çıkıp oy vermeye teşvik edebilirsek, daha fazla sayıda seçmene ulaşabilirsek bu seçimi kazanacağız ifadesini kullandı A B D Başkanı Joe Biden. Dolayısıyla bu cephede, Demokratlar cephesinde görüş sekiz Kasım seçim tarihi biraz daha yaklaştıkça demokratların yeniden bir ivme kazanarak avantajlı konuma geçebileceği görüşü hakim denilebilir.